Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karnıyarık yapıyoruz. Karnıyarıkta farklı yaptığım şey kıyma, hazır kıyma değil de eti kendim doğrayarak e, satır kıyma haline getireceğim. Bununla yapacağım. Bunun için bana burada gerekli olan malzeme bir kiloya yakın dana etim var. dört baş soğan, soğanı bol kullanacağım. Yeşil biber, iki domates. Bunları daha sonra e, üzerine süslemek için ve iki tanesini de içine doğramak için kullanacağım. dört patlıcan, bir demet maydanoz, tuz, karabiber, biber salçası ve domates salçası. Patlıcanları kızartmak için de bir çay bardağı zeytinyağım var. Karnıyarığı yapmak için ilk önce patlıcan, patlıcanları kızartmakla başlıyorum. Şöyle alacalı soydum patlıcanları ve ikiye bölerek yapıyorum. Tavaya önce sıvı yağ alıyorum. Tava ısınırken patlıcanların içine şöyle çizikler atıyorum. Patlıcanları tuzluyorum. Bu içine açtığım çiziklerden dolayı içine de tuzu almış oluyor. Ve bu şekilde kızartıyorum. Etleri şu şekilde küçük küçük doğruyorum. Soğanları ince ince kıyıyorum. Tavaya çok az yağ aldım. İlk önce soğanları kavuracağım. Soğanları biraz kavurdum. Yeşil biberi ekledim ve şimdi etleri ekleyeceğim. İnce ince doğradım etleri. Etler güzel bir kavruldu soğan ve biberle. Şimdi salçayı ekliyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası.
Tuzunu ve karabiberini de bu aşamada ekliyorum. Patlıcanların üzerindeki fazlalık yağları bir peçeteyle alıyorum. Ee, karnıyarığı alışık olduğumuz gibi salçalı sos yapmamıza gerek yok. Bu etleri güzel kavrulduğu için, biraz da kendi domatesiyle falan da sulanacağı için bunu bu şekilde pişireceğiz. Karnıyarığımız çok güzel pişti. Dediğim gibi üzerine salçalı sos yapmadım. Ve bu yeterli geldi gerçekten bu pişme. Ee, etli yapılması, satır kıymayla yapılması çok farklı bir lezzet katıyor. Umarım hepinize fikir olur. Evlerinizde denersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.